Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video serisiyle karşınızdayız. Bugün biraz Almanya'da dil zorunluluğu olmayan mesleklerden bahsedeceğiz. Denklik zorunlu olmayan mesleklerden bahsedeceğiz. Hatta isim isim vereceğim. Yani dil zorunlu olmadan ve denklik zorunlu olmadan Almanya'da nasıl çalışabilirim? Hangi alanlarda çalışabilirim? Göç etmesi kolay mıdır? Şimdi başlıyor. Bildiğiniz üzere son yıllardır özellikle dil konusunda Almanya bayağı hassaslaştı. Yani A iki dediğine B bir demeye başladı. B bir dediğine B iki demeye başladı. Özellikle sağlık alanında bunu görüyoruz. Veya tam tersi seviye düşürdüğü al-, meslek alanları da oldu. Mesela öğretmenlikte kesinlikle taviz vermiyor. Bazı eyaletler hala C bir zorunluluğu veriyor. Öbür eyaletler C iki zorunluluğu tanıyor. İşte anaokulu öğretmenliğinde görüyoruz ki B bir B iki yükseldi. Hemşirelikte görüyoruz ki B ikiden B bire düşmeler var bazı eyaletlerde ama e, yine de B iki olmadan çok işlem yapan, e, Sağlık Bakanlıkları yok. Yani eyaletler bazında söylüyorum, biliyorsunuz on altı tane farklı sistemden bahsediyoruz. E, vesaire vesaire. Ama ya hiç dil olmadan, sadece belki biraz İngilizce ile, e, ve hiç denklik olmadan, yani mesleki, e, diploma, e, denkliği olmadan iş bulabilmek mümkün mü? Hangi alanlar bunlar? Şimdi biraz bundan bahsedelim. Biliyorsunuz Almanya hemen hemen her mesleki alanda, e, işçiye ihtiyacı var korkunç bir şekilde. Yani I T hizmetlerine bakıyoruz yüz binlerce, kuryeciliğe bakıyoruz, depoculuğa bakıyoruz, hizmet sektörüne bakıyoruz, daha doğrusu buna gastronomi de giriyor. E, yüz binlerce, e, şeylere girmiyorum bile. Yani nitelikli iş göç, e, işlere girmiyorum bile. İşte hemşireliktir, mühendisliktir vesaire. Fakat e, yaklaşık Haziran-Temmuz iki bin yirmi dört yılından beri, e, ayından beri pardon, e, kuryecilik, e, de, e, transport hizmetleri arasında nitelikli bir, e, iş göçüne döndü. Eskiden niteliksiz sınıfa dahil oluyordu. E, şimdi kuryecilikte işin en güzel tarafı, siz bir firmayla, mesela büyük markalar var biliyorsunuz, transport markaları, işte D H L gibi, Amazon gibi, Hermes gibi, Türkiye'de de, e, faal olan ve aktif olan firmalar. Bunlar mesela deli gibi şoför arıyor veya depolarına çalışan arıyorlar. Ee, tabii ki haliyle ne oluyor? Gittikçe bu çalışanlar sadece yurt dışından geldiği için, çünkü yerlisi çok bu alanlarda çalışmıyor. Çünkü yoğun bir iş temposu haliyle. Ee, bir de burada doğan, büyüyen, okuyan da çok tercih etmiyor bu meslek gruplarını. İşte Romanya'dan, Bulgaristan'dan, e, Makedonya'dan, e, vesaire, e, Slovenya'dan, Slovakya'dan işte, e, göçler, sırf bu alanda göçler olmaya başladı. Şimdi Türkiye'de bu konuda popüler. Fakat Türkiye'nin bir tek dezavantajı vize işlemlerinin çok uzun sürmesi. Demin saydığım ülkelerde işte birkaç hafta içerisinde veya üç dört ay içerisinde maksimum sonuçlanırken işte Türkiye dört altı aydan başlıyor.
Ama çok önemli değil çünkü bu alanlarda iş başvurusu yapabilirsiniz. E, iş bulabilirsiniz hem de Almanca zorunlu olmadan ve diplomanızın herhangi bir denklik zorunlu olmadan. Yani bunlar çok büyük lüksler. E, bu alanlarda işte İngilizce basic seviyede, çok böyle temel seviyede gerçekten İngilizce aranıyor. E, çünkü kuryecilik biliyorsunuz, e, e, özellikle Amazon kuryeciliği videolarda da çok dönüyor. Hani böyle komik videolarda falan. İletişim gerçekten sıfır olan. Yani resmen kapıyı gerçekten videolarda olduğu gibi fırlatıp atıyorsunuz ve geliyorsunuz. En kötü fotoğrafını çekiyorsunuz e, ve sisteme yüklüyorsunuz. E, o açıdan e, kuryecilik meslek grubunu kesinlikle tavsiye ederim. Bunun bir yanında demin de bahsettiğim gibi depo. Yine bu e, büyük firmaların depolarında depo çalışanı olarak e, tabii ki forklift ehliyetiniz varsa hani onu da kullanma şansınız var ama normal bir depo çalışanı olarak düşünün. Yine Almanca zorunluluğu olmadan e, D H L hariç A bir zorunlu kılıyor ama Amazon, Hermes gibi buralarda dil zorunluluğu olmadan ve zaten diplomanızın denkliği olmadan da iş başvuruları yapabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim bu konuda. E, bununla ilgilenen böyle aracı firmalar oluyor. E, bizler de keza öyle. E, aşağıdaki e, açıklama kısmındaki iletişim bilgilerinden bizlere ulaşırsınız zaten bu konuyla ilgili ama e, bu gerçekten reklam dışı bir e, video. Çünkü e, bu olanakları kesinlikle söylemek ve yaymak lazım. Yani öyle düşünüyoruz. E, onun için e, bu konuları e, yönelmek istiyorsanız eğer daha hızlı bir şekilde, garanti bir şekilde aslında çok fazla uğraşmadan, yani bir dil kasmadan, diploma denkliği kasmadan, işte ne bileyim staj zorunluluğu kasmadan e, bile gelebilirsiniz en azından bir iş bulup. E, burada hep tavsiye ettiğimiz hani kuryecilik e, olsun, e, depo çalışması olsun, ya bunlar tabii ki kolay meslekler değil kesinlikle. Gelin görün, anlaşın işverenle, bizim aracılığımızla veya kendi başvurularınızla. Çalışın bir yarım sene, bir sene. Görün, tartın, biçin kendinizi. Çünkü az da bir para değil, iyi de bir maaş alınabiliyor. Ondan sonra e, bakarsınız, kendi yolunuzu çizersiniz. Ama resmi bir şekilde en azından gelmiş olursunuz. İşinizi ararsınız. Kendi mesleğinizle ilgili e, belki de diploma denkliğinize başlarsınız vesaire vesaire. Ama ilk etapta bu yolla gelmek çok mantıklı. Onun haricindeki e, başarılı meslek gruplarında e, Almanca zorunlu olmayan ve denklik zorunlu olmayan meslek gruplarının arasında I T hizmetleri giriyor. Yani bunun içinde ama yazılım da var. I T, yazılım, bilgisayar diyebilirim. E, tabii ki de Almanca zorunluluğu koşmasa da, e, şartı koymasa da özür dilerim, İngilizce zorunluluğu kesinlikle var. Çünkü İngilizce olmadan bu alanda çalışanlar bilir. Çalışabileceğiniz pek de bir alan değil. Çok müsait değil maalesef. E, ondan ötürü e, bu konuda dikkat etmek lazım ve diploma denkliği zorunluluğu da yok işin en en güzel tarafı. E, Almanca olmadan, e, diploma denkliğiniz olmadan bu meslek gruplarına başvuru yapabilirsiniz. E, iş arayabilirsiniz. Burada da tabii ki sektörde deli gibi bir açık var. Fakat e, yazılım alanında özellikle çalışanlar e, veya eğitim görenler çok iyi bilir. Yazılım çok geniş bir alan. Çok farklı eğitimleri var. E, ağır ve pahalı eğitimleri var. Almanya maalesef bu çıtayı biraz yükseltmiş e, durumda.
Gerçekten iyi veya çok eğitim almış, pahalı eğitimlere de katılmış, sertifikasına sahip olan, başarılı bir ortalamaya sahip olan insanlarla artık çalışmak istiyor. Çünkü Hindistan'dan çok fazla I T ve yazılım göçü alıyor. Yetmiyor olsa da Hindistan'da biliyorsunuz yani e, inanılmaz bir I T yazılım e, kültürü var. E, çok fazla mezun veriyor ve çok fazla göçe açık. Ana dili gibi İngilizceden bahsediyoruz. Çoğu Almanca kursuna gidiyor. Yani Hindistan'da Almanca kursu popüler oldu. Yani böyle çok tuhaf bir yer e, o açıdan. Onun için lütfen çok iyi eğitimler alın. Ne tür eğitimler almak e, gerektiğine dair e, açıklama kısmında e, siz sorduğunuz takdirde ben tek tek yazarım zaten. O liste elimde mevcut. E, bir başka alan gastronomi. Gastronomi alanında göç etmek çok kolay değil maalesef. Çünkü konsolosluk gastronomi alanındaki göç taleplerine çok sıcak bakmıyor. E, klasik bir algı. İşte mühendis garsonluğa başvurduğu zaman sıkıntı. Çünkü nitelikli iş göçü olarak sayılmıyor. Kuryecilik de öyle değil. Kuryecilik işte dediğim Haziran Temmuz'dan beri nitelikli iş göçü olarak sayıldığı için buradaki doktor veya mühendis bu yolla da gelebilir. Çünkü nitelikli bir iş kolu olarak sayılıyor. Biliyorum kulağa, hani belki kulağa e, komik geliyor ama garsonluk böyle değil. Daha doğrusu gastronominin genel alanı, alanı böyle değil. Aşçılık harici veya e, şube müdürlüğü harici tabii ki de. Ama bir garson olarak nitelikli bir iş göçü olarak göç edemiyorsunuz maalesef. Bu tabii ki sizin vizenizin çok yüksek ihtimal reddine sebep olur. Ha, ne zaman olmaz? Gastronomi alanında bir mezuniyetiniz veya çok uzun süreli bir mesleki geçmişiniz vardır. Çok güzel bir iş sözleşmesi elinizdedir. Ee, ve Çalışma Bakanlığı yazısı vardır vesaire vesaire. O zaman belki bir ihtimal doğabilir. Ya da hep diyorum, özellikle tanıdığınızın bir restoranıysa şube müdür, müdürlüğü olarak kesinlikle sizi atayabilir. O yolla da gelebilirsiniz. Sonra göç ettikten sonra, oturum kartına sahip olduktan sonra yeni bir sözleşme elinize sıkıştırır. Ne olacak? Yani fark ettiğiniz üzere hem e, bilgi çok, biliyorsunuz danışmanlık da veriyoruz. Yani bu konuda da tecrübemiz çok. E, bütün resmi yollarla insanları bir şekilde getirdik, getirmeye de çalışıyoruz. Tabii ki de üzüldüğümüz günler ve noktalar da oluyor ama bir şekilde üstesinden kalkıyoruz. E, yeter ki gayri resmi bir yolla gelmeye çalışmayın arkadaşlar. Almanya artık bu numaraları pek yemiyor. Yani yiyebildiği noktalar var. Yine mutlaka yasada boşluklardan faydalanabilen insanlar var ama günün sonunda yine de üzülen onlar oluyor. Onun için siz yine de güvenilir bir şekilde gelmeye çalışın. Resmi bir şekilde gelmeye çalışın. Ben mühendisim, bu alanda çalışmam demeyin. Ben doktorum, bu alanda hiç çalışmam demeyin. İlk önce resmi bir şekilde gelin. Ondan sonra hayatınızı bir şekilde şekillendirirsiniz. Beni tanıyanlar bilir. E, eşimin de keza öyle. Almanya e, tuttuğunu koparanlar için çok müsait bir ülke. Uzun bir süre ihtiyacınız var. Yani bir yıl içinde, iki yıl içinde hedeflerinize ulaşamayabilirsiniz kesinlikle. Ama sizin kendi eğitiminiz, sizin kendi yapınız için e, bu süre yeterli. Ve Almanya çalış, çalışan adamı sevdiği için de Size yardımcı olur. Ben e, üçüncü işimi değiştirdim son dört buçuk beş yılda ve gittikçe level atladım. Yani hem maddi hem manevi bu ama çabaladığım için, işte o kırk kırk beş saate hayır demediğim için, tamam dilim vardı zaten ama iş kültürünü geliştirdiğim için, e, eğitim olarak kendimi geliştirmeye çalıştığım için e, çok zor günler yaşadık, yaşamaya da devam ediyoruz. Yani manevi olarak zorlandığımız, çok çalıştığımız, birbirimizi yıprattığımız, evi yıprattığımız, belki işte çocuğumuzu daha az görüyoruz falan ama e, sonuçta belli bir yaştan sonra yeni bir ülkeye gelmek de kolay değil. O göçü sağlamak da kolay değil. Tutunabilmek de kolay değil. E, sonuçta burada okumadık, etmedik. E, onun da etkisi tabii ki var. Onun için e, buraya bir şekilde yasal olarak gelin. Hayatınız önünüzdeki beş veya on yıl içerisinde zaten çok farklı bir seviyeye gelecek. E, YouTuber'lardan da görüyorsunuz veya işte göç eden arkadaşlarınızdan da biliyorsunuz. Mesela ne lisans mezunları veya lisans mezunu olmasına da gerek yok. Ne kültürlü ve güzel insanlar geliyor. Ondan sonra burada önce kuryecilik yapıyor veya yemek dağıtım şirketlerinde çalışıyor, pizzacılık yapıyor. iki yıl, bir yıl çünkü para biriktiriyor, ehliyetini çevirttiriyor, işte denkliğini mi yapması gerekiyor onu yapıyor. Sonra bir bakıyorsunuz kendi alanında çok uzman bir kişi olarak çalışmaya devam ediyor ama üç buçuk yıl geçti. Evet, üç, üç buçuk yıl belki yıprandı o kişi ama üç buçuk yılında, yılın sonunda aşırı mutlu oldu. Ee, bunu görmek hem gurur verici, yani insanımızın bu kadar başarılı olması, e, Türkiye'mizin böyle güzel temsil edilmesi yurt dışında çok güzel bir şey. Hem de e, gerçekten her seferinde dediğimi teyitliyor. Zıttına örnekler yok mudur? Yani burada doğup büyüyen veya sonradan göç eden veya şu an göç etme sürecinde olan ama vazgeçen, pişman olan, ya Almanya böyle değilmiş, şöyle değilmiş diyen mutlaka vardır. Ama bunlar hep kişisel sorunlar. Konuşup oturup değerlendirmek lazım. Neden öyle düşünüyorsun? Ne yaşadın? Nerede hata yaptın belki de veya ne, nerede sana hatalar yapıldı? Belki de bürokratik hatalar yapıldı. Onun için e, yine de ne olursa olsun göç etmenin mantıklı olduğunu düşünüyorum. İşi özetlemek gerekirse e, dediğim gibi denkliksiz ve dil olmadan çalışabilmek Almanya'da mümkün. Nitelikli ve niteliksiz alanlarda başvurabilmek mümkün. Özellikle İngilizcenizin ana dil seviyesinde olması çok büyük e, firmalarda ve isim yapmış holdinglerde vesaire çalışabilmeniz mümkün. Tabii ki sizin de mesleğiniz bu konuda çok büyük rol oynuyor. Ama bir liste talep ederseniz aşağıda açıklama kısmında zaten bulacaksınız hangi alanlarda nasıl çalışabileceğinize dair. Mutlaka sorularınız doğmuştur. Bir şekilde cevaplandırabilirsem e, lütfen e, çekinmeden sorun. Cevap için her zaman buradayız. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.